Evet, İsmail Mert'in yaramazlıklarını çekiyoruz şu anda. Süpürgeyle olan savaşı. Süpürgeyle savaş yapıyor şu anda. Ha gayret düşürecek. Ha gayret düşürecek. Düşürünce susuyor. <laughs> Yoruldu. Reklamları gördü televizyonda, oraya gidiyor. Aha. Odada televizyon izliyor şimdi. Odaya bakıyor. İsmail Mert. İsmail Mert. Oğlum. Ne yaptın paşa? Ne yapıyorsun sen? Gel bu tarafa gel. Gel hadi gel. Gel gidiyoruz gidiyoruz. Hadi hatta gidiyoruz gel. Gel. Gel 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 gel. Hatta gidiyoruz oğlum gel. Gel paşam gel, hatta gidiyoruz gel. Gel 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 gel. Gene süpürgeye takıldı. <laughs> İsmail Mert. Reklamlar çıktı oğlum gel. Gel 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 gel, reklamlar çıktı. Koş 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 koş. Koş oğlum koş. Koş paşam koş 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 koş. Anne çağırıyor bak, koş.